Merhaba arkadaşlar. Bugün Cuphead'e kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Batman mevcut değil.
En son bununla savaşıyorduk herhalde.
Görmeyi çok istiyordum. Tabii ezmeden önce.
Yener miyiz?
Biz varken Batman'i ne yapacaksın?
Anam anam.
Direnmek anlamsız. Lightning Lad, kusura bakma.
Da bir değişik ateş ediyor. E, çok iyi. Aa bakın. Bu çok iyi, bu çok iyi, bu çok hızlı yapıyor. Biz bunun işini bitiririz.
Batman nerede?
E bu video kısa mı sürecek bilmiyorum.
Batman'i karşılama programımı çalıştırmam gerekiyor.
Ama uzun da sürebilir.
Buradan uzaklarda Brainiac Superman.
Aa. Tamam arkadaşlar. Zaten sadece iki tur falan dayanırız biz.
İyi günler dilerim. Gotham şehri.
Lan.
Gelecekteki Batman, Flash'in Metropolis Gotham arası tünel fikrini hayata geçirmiş olmalı. Flash haklıymış.
Aa dondu. Ne oldu lan buna? Aha. Aa öldü. Tamam.
Ve yine yarasa mağarası. Demek Alfred binlerce yıl poz almayınca böyle oluyormuş.
Ya şu, şu biraz zor gibi duruyor.
Maaşını artırmalıyım elbette. Dünya sağlığı.
Aa.
Yarasa kasası. Paslı kapısının ardında dünyayı Brainiac'tan kurtarmanın anahtarı yatıyor.
Aa.
Ha, merhaba Batman. Seni burada bulduğum için biraz üzülmedim değil. Yarasa mağarasına kaçtığını tahmin etmek benim için hiç zor olmadı. Hala direniyor musun Batman? Kimse Brainiac kolektifine karşı koyamaz.
Aha yendik.
Hadi ama Batman.
Bu video biraz şey oldu ama ya. Bence ikinci yere de gelelim.
Hatırlamıyor musun? En iyi ben saklambaç oynardım.
Ay ikinci diyorum, üçüncü.
Saklanamazsın.
Şimdi kurbağa kardeşlere geliyorduk herhalde değil mi?
Sen benimle hiç saklambaç oynamadın.
Orada da bitiririz artık.
Saklandığımı da kim söyledi? Ne olmuş Kara Şövalye zırhını giydiyse benim süper kuvvetimin karşısında hiçbir şansı yok.
Hadi bakalım. <laughs> Ee, ben böyle can şeyini falan şimdi şuraya geçelim.
Tamamlayabilirim. Keyif alırsın diye müzik bile ayarladım.
Ben bunların hepsini ilk başta bitirmiştim. Şimdi tekrardan sizin için bitirmeye çalışıyorum.
You will be absorbed. Your battle suit won't help you. This ain't much of a fight.
Um,
I'm so darn invulnerable. No need to
aa başladık.
blossom. This won't hurt a bit. I'll melt that armor off you.
Ah.
Teşekkür ederim. O kasanın açılmayacak kadar paslı olduğunu biliyorum.
Şimdi bakalım. Hayır, neden siz önceden bitirdim? Oyunu öğrenmeye çalışıyordum arkadaşlar.
Kullanabileceksin. Ne zaman önceden plan yapsam hep doğru plan oluyor.
Anam. Eğer siz de böyle yerleri geçmek istiyorsanız can ya da şey alabilirsiniz.
Yok.
Lan geliyor. Beni izleyerek öğrenebilirsiniz bu yerleri nasıl geçeceğinizi.
Binlerce kat konsantre edilmiş ve öğütülmüş haliyle güçlendirmeye ve
Wow. Ölebiliriz bilmiyorum ama ya üç canlı da ölür müyüz artık? Onu da bilemiyorum.
Hayır.
Bunların canlarının çok
Savaş Süpermen. Hala orada olduğunu biliyorum.
iki oldu canımız. Aa, do- dondu lan oyun. Ha, düzeldi. Anam. Aa! Tekrardan başlayalım.
Sadece Brainiac var. Arkadaşın sonsuza kadar.
Bunları çok hızlı atlatırız artık.
Arkadaş mı? Batman?
Ya o kadar güçlü ki tek atıyor.
Benim Süpermen. Bunu yapabilirsin.
Ya tek sorunu yakından vurması bunun.
Bunu dünya için yap. Bunu adalet birliği için yap.
Heh, tamam. Geliyor geliyor. Hoppa.
Batman, başardın. Beni kurtardın.
Çok hızlı atlatacağız.
Ama güneş ışını cihazının
Dört canım var.
kurtaracağını
Eğer bununla oraya kadar idare edersem belki kazanırım.
Göze almalıyım. Karşıma çıkacak her türlü kötülüğe hazırlıklı olmak benim işim.
Ya bunu, bunu nasıl aldığımı zaten Cuphead videolarında öğrenmişsinizdir ama eğer yani siz de isterseniz nasıl aldığımı gösterebilirim.
Artık her şeyi hatırladığına göre ait olduğun zamana Peki ya sen?
Videonun sonunda göstereyim.
Ne yazık ki ben e, burada mahsur kaldım. Hayır. Yaptığım bu fedakarlığa değsin Süpermen. Bu geleceğin gerçekleşmemesi için elinden geleni yap.
Wow, wow, wow.
Hoşça kal eski.
Ya son tur artık. Ne var oğlum bunlarda? Anam.
Lejyonerler, hayatta kalmanın bir yolunu bulacağınızı biliyorum.
Şu kurbağa, bu sahneler kolay zaten. Buralar kolay. Yine geldi.
Beni takip et.
Bu çok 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 kötü bir fikirdi. Bu kadar dert, bu kadar acı. Artık dinozor Görmek istemiyorum. Bu kaçıncı?
Aferin takım.
Süpermen.
Ana. Üç canımız oldu la.
Özellikle sana aferin Supergirl. Çok hızlı büyüyorsunuz genç bayan.
Dalmışım ya bir an.
Evet. Gerçekten.
İnşallah sıkılmıyorsunuzdur arkadaşlar. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Lan. Ay, böyle oluyor, ölüyorum ya. Sıkılmıyorsunuzdur değil mi?
Brainiac bir nokta iki, Brainiac sıfır nokta sıfır yedi altmış bir saniye geç kaldı.
Ya ben bununla başarısızım. Ara sıra geçiyorum ama.
Az önce dünyadaki her şeyin listelemesini bitirdim. Küçültmeye hazırım. Senin için bir sürprizimiz
Heh, ara sıra dedim, geçiyorum ara sıra.
iki nokta sıfır. Diğerinden daha üstün olduğunu fark edeceksin. Hesaplamalarım bana bunun beni yok etmek üzere tasarlanmış bir bu bir tuzak olduğunu belirtiyor.
Oh, kurtuldum. Arkadaşlar.
Tamamen haklısın ve hesaplamaları bizimkinden daha iyiymiş.
Arkadaşlar hemen. Lan.
Ben ilkim. Brainiac
Ya ben bunda kötüyüm ya. Çok kötüyüm. Bekle.
Hepiniz iki kademe yükselin. Bırakmayın.
Bekleyin. Bekleyin arkadaşlar.
Tuzak devre dışı bırakıldı. Amaca
Hemen bekle. Oo. Bakın söz veriyorum. Ya Allah izin verirse buraya da geçeceğiz. Geliyor. Ya bu kurbanın atışları kolay. Burada bir kez bile olsun benim canım azalmadı.
Artık tüm güç bende.
Evet. Evet arkadaşlar başlayalım. İşte tamam, burası kolay zaten. Orayı da biliyoruz. Burayı da biliyoruz. Kolay. Ama siz ilk defa Cuphead'e başlaya, başladıysanız illaki zorlanırsınız yani burada da. Ya bana göre kolay burası. Yani üç tane canımız oldu.
Yapmamıştı. Bence yaptı.
Evet. Wow. Şimdi
Görev başarıyla tamam.
hayır. Ya aga be. Hadi bakalım son bir tur. Mecbur son tur olacak.
Hera'ya şükür.
Geri dön Batman.
Ya.
Kazandı. Ne yazık ki şişe.
İlk defa burada bir tane canım azaldı.
Buraya nasıl geldi? Zaman küresi.
Ha, burada ilk defa kurtulmayı öğrendiğimde tabii ben de şeydim.
Silejonun elindeydi. Tam da beni göndermeye yetecek kadar.
Şimdi bunu biraz... Ya, bunları vurduğunuzda zaten sinirlendikleri için.
Süper Görmese yana
Adamda üç tane farklı e, dövüş yeteneği var.
şişenin tıpasını açıp büyüyelim.
Bak şimdi. Bundan sonra bir de şey vardır.
Yetmeyecektir. Daha güçlü bir şeye ihtiyacımız var ve onun ne olduğunu biliyorum.
Lan. Evet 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 geçiyoruz arkadaşlar.
Ya çok dipte, çok dipteyim ya. Aa, işte bak bir tane canım kaldı ya. Son tur maalesef.
Jetler harikaymış.
Teşekkür ederim. Supergirl pilot ehliyetini alır almaz onu da yapacağım. Gerçekten mi?
Bunu göreceğiz.
Üçün, şimdi birinci yeri, birinci kısmın e, yeni boss'u. İlk boss'u bu. İlk boss bu. Ama daha çok zorlanacağınız bir boss. Evet arkadaşlar. Bugün ne yaptık? Ee, yeşil yeşil topu öldürdük. Neyse. Şimdi buraya girin arkadaşlar. Tabii ben aldığım için. Ha burada. Şimdi burada bende bakın. Bur bu adamın yanında e, şeyler yok. Bu adamın yanında e, böyle satılacak şeyler yok. Ama sizde çıkacak. Ben çünkü almıştım bunları.
Dünyalarımdan biri artık orijinal
Ee, siz de buradan alabiliyorsunuz. Ama tabii bitti mi bitmedi tabii ki de.
ödeyecekler. Yabancı cisim saat on iki yönünde.
Sonra bakın şu üstte şu üstte iki U yazıyor. Ona tıklayın. Sonra burada özellikleriniz var. Böyle ben canı da aldım, bunu da aldım. Evet, başka videolarda görüş görüşene kadar bay bay arkadaşlar.
Yok, geleceğim ben.
Ve bay bay.